Kaldıramadım, izlemiyorum. Manga kargom geldi, gerekli şeylerden aldım. Ama şöyle bir şey var ki B K M'den de kitap almıştım çok mutlu bir şekilde ama üç kitabımı iptal etmişler yine. Ben B K M'yi sildim, kullanmıyorum artık kendisini. O yüzden gerekli şeylerden gelen kargomuzu açacağız. Şimdi ben yamyam olduğum için elimle açacağım bunu çünkü ben bir yamyamım. Yam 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 yam. Yamyam gibi açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Banana fish mi? Ne? Banana fish mi var burada? Ne? Ebru yüz lira bir kitaba mı verdin ne? Attack on Titan. Hem de on üçüncü cilt. Da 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 dam.
Niye on dokuzuncu cilt lan bu?
Da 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 dam. Çünkü on dokuzuncu ciltte bir Titan'a saldırının on üçüncü cildi. Dum dum dum.
Ver hemen bitireyim.
Dum dum dum. Dum dum dum. Bende on iki var. on dört yok. on dördü alacağım inşallah. Aslında B K M'den e, Titan'a Saldırı yirmi dokuz, Vaat Edilmiş Joker altı ve bir tane normal kitap seti almıştım. Ama üçünü de iptal etmişler. Ablamın tüm siparişlerini yollamışlar. Ne diyecek söz bulamıyorum. Çünkü hani ben bunu aldıktan sonra fark ettim iptal edildiğini. Ben de hani alamadım. Kaldı öyle. İnanılmaz. Şu Titan Saldırı'nın on üçüncü cildini gösterdim zaten Levi. Şu şekilde tamam. Ondan sonra Banana Fish'in son yani on dokuzuncu cildini aldım. Banana Fish'in on dokuzuncu cildi. İçini göstermeyeceğim çünkü az çok biliyorsun ne olduğunu ne olmadığını izle, izlediysen. Bu şey um, animesinden sonrasının devamını gösteriyor. O yüzden bunu aldım. Gerçi animesinin son iki bölümü kaldı. Bildiğim için ne olduğunu. Şu an hala bunu <laughs> kaldıramadım, izlemiyorum. Ama biliyorum ne olduğunu. Bu akşam bitiririm herhalde çünkü bunu okumak istiyorum devamında ne olduğunu. Berkiye'nin Yolu ikinci cildi aldım. Ben de birinci cildi vardı, bunu biliyorsun. Aa bunun dışı aa böyle. Diğerinin dışı şey şekilde um, domates, fişler falan vardı. Bunun bu şekilde. Ev Erkeğinin Yolu. İkinci cilt. Bu bayağı çerezlik ve animesi çok tatlı olduğu için ben bunu bayağı seviyorum aslında hani. Çerezlik çünkü. Ve sonunda uzun zamandır istediğim Uzumaki'yi aldım. Aslında Tom, Tom, Tommy alacaktım ama o cilt şeyde stokta yoktu. Ama bunun ikinci ve üçüncü cildi stoka yeni girmiş. Ben de e, Titan'a Saldırılar birlikte almayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi ilk önce dedi, demedim. <laughs> Para biriktirmem lazım ilk önce çünkü bitirdim hepsini. <laughs> Şu şekilde Uzumaki'nin birinci cildini aldım. Ay Naruto diyor arkadan. Bayağı tatlı bir kitaba benziyor aslında cidden.
Bayağı tatlı hatta. Bayağı bayağı falan diyormuşum. <laughs> Hani bayağı kulağının içinde göz çıkıyor. <laughs> Bunun da ikinci ve üçüncü cildini almak istiyorum. Onu alırken de Titan'a Saldırı'nın yeni cildini, Vaat Edilmiş Joker'in yeni cildini ve İyi Geceler Pun Pun sanırım çıkmış. Bunu birisi çok önermişti yorumlarda. Ben yorumları falan okudum. Onları almayı planlıyorum. Ama şu an söyleyeceğim. Dediğim gibi para biriktirmem lazım. üç, dört mangayı aldım. dört, üç <laughs> manga aldım, dört mangayı aldım. Ee, bugün okulun ilk günüydü, pazartesi günüydü. İngilizce sınavından yüz almışım.
Yeah, we switched meat suppliers at work, and the, the new guys gave me the steak sort of a thank you.
Çok gerildim. Çünkü saçımı uzun süre sonra ilk defa açık bıraktım. Ali'yi okula almaya geldim. Saçım oha çok garip, çok garip gözüküyor. Aslında saçım böyle değil. Aslında saçım böyle ayrık duruyor. Ama ben bu saçımı ayırsam da hepsi böyle gene kapanıyor. Ben hani doğuştan kendimi kapatayım derim. Ali'nin okulundayım şimdi. Okulum bitti. Bir hafta tatil varmış. Ben bunu yeni öğrendim. Yani bugün bir hafta tatil bugün başladı mı? Bugün öğrendim. Haftaya başlıyor sanıyordum aslında. Bugün başlıyormuş. Um, onun dışında yarın arkadaşımla buluşacağız Toygun'la ve manga alacağız birlikte. Ben de yarın çekeceğim. Hatta hani bu videoda sadece şey var. Manga alışverişi olacak. Ve manga açılımı yapmış oldum, bulundum. Öyle bir şey oldu. Anaokulları geliyor şimdi. Hazır mısın? Ekildim diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ama bu benim için bir şey değil. Ne yapacağım? Canım erkek kardeşimi alacağım ve onunla duşa çıkacağım. Giyindim. Şimdi Ali ile çıkıyorum. Ali kemerini unutmuş. Onu almaya gitti. Ben aşağıda onu bekliyorum. Saçım evden çıkmadan önce güzel gözüküyordu. Evden çıkarken çok kötü gözüküyordu. Şimdi bilmiyorum. Tatlı oturuyor orada. D L D and R.
Gangsta kaç istiyorum? bir iki üç. Buydu Gangsta değil mi?
Giants alo. Gangsta değil. Bu çok tatlı, bu çok tatlı. Bu çok... Allah Gurencim benim.
Çok kalın.
Bu kısmı kesilip çıkartılıyor. Tamam. Tut Ali'cim.
Ben burada da para bitmiyor.
Yuh, on birinci cilt çok güzelmiş.
Tamam, bunu aldım.
Death Note'un on birinci cildi. Şimdi aldık. yüz yetmiş iki lira bırakmışız. İyi, gene de iyi. Ali bekle burada. Şimdi Ali'yi bir içecekçiye falan sokacağım. Eve dönüyoruz şimdi. Kahveyi aldık. Ali beğenmedi kahve şekersiz olduğu için. O yüzden ona dönüşte şoktan tatlı bir şey alacağım. Kitaplar burada. Ben buradayım. Ali burada. <laughs> Öyle gidiyoruz eve. Eve geldik şimdi. Aldıklarımızı göstereceğim. Zaten D N R'a girdik. Ondan sonra soğuk kahve aldık. Gittik eve. İlk önce en üstten başlayayım. Death Note'un How to Read on üç yazıyor. Bunu bu içindeki kart için aslında açtırdım. Bu kart buradan kesiliyor ya da aşağıdan açılıyor ve içinden isim kartı çıkıyor. E, Lovely çıkıyor sanırım. E, ve bu şekilde içi. Yani orada çok inceleme fırsatım olmadı ama bu şekilde bunu kesiyorsun. İçinden kart çıkıyor. Ondan sonra bunu buradan kestikten sonra içinden kart çıkıyor. Hatta birazdan keseceğiz hep birlikte. İçinde nasıl okunur yazıyor yani. Tam olarak on üçüncü cilt değil sanırım. Kesmek için beni bekliyor. Kesmek için Ali'yi bekliyorum, evet. Bu, bunu buradan çıkartacağız. Bu da Gıcır gıcır bir kağıt. Normal kağıt gibi değil. Vaat edilmiş Joker'in altıncı cildini aldım çünkü B K M Express benim şeyimi iptal etmişti biliyorsun ki. Ben de bunu tesadüfen buldum. Tam çıkıyorduk. O sırada bir çevirdim kafama. Vaat edilmiş Joker altı vardı. Ben dedim ki vay hemen alayım. Vaat edilmiş Joker altı. Ondan sonra Seraph of the End yani Owarino Seraph dördüncü cilt şu şekilde. Bunun en düzgününü olmaya çalıştım. Çünkü bazılarının kenarlarında yırtıklar falan, yırtık değil de şeyler işte. Yazdım şuraya. <laughs> Onlardan vardı. Ondan sonra Seraph of the End beş aldık Ali ile birlikte. Şu şekilde Seraph of the End beş aldık. Ondan sonra Death Note'un dördüncü cildini aldık. Death Note'un dördüncü cildi de e, en düzgün olanı almaya çalıştık. İşte kenarında şeyler vardı. Burada bir çizik böyle çizik şeklinde kesik vardı. Öyle bir şey vardı. Death Note'un dördüncü cildi. Ondan sonra One Punch Man'in üçüncü cildini aldık. Kaç tane manga almış olduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane manga aldık. Şu şekilde One Punch Man'in üçüncü cildi. Ve en son olarak Adınla Çağır Beni aldım. Call Me By Your Name. İçinde şey var. Ayracı var. İşte kitap, normal okuma kitabı aldım şu şekilde. Şu şekilde Adınla Çağır Beni. Ondan sonra One Punch Man üç, Death Note dört, Seraph of the End dört ve beş. Bizde ilk üçü vardı zaten ama bunlar basımları farklı. Bunlar birazcık parlak basımlar. Vaat edilmiş Joker altı ve şimdi Death Note'un on üçüncü cildini açacağız. Şuradan açmayı deneyeceğiz ilk önce. Açılmazsa keseceğiz. Ali kesmeyelim istiyor ama yani açmamız lazım sonuçta bir şekilde onu. Kitaplar şu şekilde gözüküyor. Çok havalı bir açılış yapacağım şimdi. Bu, bunu çöpe atarız. Lazım. Kesiyorum. Kart kesmem değil mi içindeki kart? Tamam mı?
İyice öğretmişler.
Açılıyor bu sonra. <gasps> Bir şey değil mi? Tam kesiyormuşum ama. Bak. Çok güzel bir kart çıkıyor içinden. Bunu telefon arkasına koysam ne olur? Sana vermesem bunu.
Bana vermiyorum.
Sana vermiyorum. Oha.
Çok güzel.
Evet.
Bunu da alayım.
Oha. Çok iyi. L'nin gerçek ismi. Elin. L'nin. L'nin gerçek ismi.
L.
Çok iyi.
Ben bunlara L diyorum.
L. Bunu çöpe atabilirsin bence. Şimdi ben çok ikiyüzlü bir insan olduğum için Fusion'ı çıkartacağım ve bunu koyacağım. Tabii bakayım giriyor mu? Tamam, tam oturuyor hatta telefona. Ee, bu kart çıktı.
Kenarları bozulmasın şu kılıftan.
Bozulmaz. Bu şekilde Lavliyet var. Aa, çok güzel. Ve bu hafta sırf tatilim olduğu için e, çoğunlukla odamın şeklini değiştirmek istiyorum. Ve
Hey.
ve ders çalışmam lazım. Ee, şimdi dışarı ne kadar fazla bir şey çektim bilmiyorum ama bunlar çok güzel. Ve kahkülüm nasıl olmuş sence?
Çok güzel kitap ya, maşallah maşallah. Ama şöyle bir şey var ki D N R'da o kadar az manga seçeneği var ki. O kadar az ki. <laughs> Ama olsun, bunu aldık. Ali biraz onu daha sallarsan bana girecek yani. Eğer bunu almış makası böyle parmağına böyle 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 çeviriyor. Ne, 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 ne olsun istiyor anlamadım bu çocuk. Üç tane oldu artık bambu. Esra üç tane bambu almış. Kavanoza koydum. Şimdi ne yapacağız? Elifleri döveceğiz. Ay C'ye basın pardon. Toma'yı pulladım. Toma'yı çok istiyorum diye ama onun işte e, özelliklerini ayarlayamadığım için hala Toma'yla oynayamıyorum. Yani Toma'yla vuruşu bir, bir etki etmiyor aslında. O yüzden Beido'yla başlıyorum. Sence buradan buraya gidebilir miyim? Deneyelim mi? Aslında Kaya'yla şuraya baraj yapabilirim ama Kiki'yi değiştirmem gerekir o zaman. Hazır mısın? Bunları döveceğim şimdi. Ama Toma'yı hani setuplayamadığım için Toma'yla pek bir şey yapamıyorum ama yani Orega Mamorio. O kadar. Hani bana pullamayı öğretecek biri varsa çok seve seve öğrenirim. Bayılırım öğrenmeye. Pullamak değil ya. Setup yapmak. Sen su şey değil miydin? Mesela ıslansana bir, bir don bir sen. Şimdi sana. Bende iki tane beş yıldız yıldız yıldızlı aman. <laughs> beş yıldızlı silah var. Biri bu. Biri bu. Hangisini Beido'ya vereceğimi bilmiyorum ama bunu bayağı bütün elli hmm, rank bir elli seviye yaptım. Bu da yirminci seviye çünkü şuna ihtiyacım var. Domain'in açılmasını bekliyordum ki açılmış. Birazdan buna gideriz birlikte. Onun dışında hani dediğim gibi asla beceremiyorum. Şu artifacts'leri yapamıyorum. Hani Toma'da da yapamadım. Bu mesela on iki seviye, dur Y'ye basalım. Kim bu? Edeyim mi, kabul edeyim mi? Ay etmeyeceğim. Şu an değil. Şu an değil. Etsem mi? Hayır şu an değil. Şu, etsem mi? <laughs> Çok geç artık.